Merhabalar arkadaşlar, ben Erol Alagül. Bugün yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bugün elektrikli bisikletler ve normal bisikletlerin büyük sorunu olan mekanik disk frenin bakımlarını, yaptığı arızaları, neler yapılabilir e, bu arızalarla ilgili, ses gelmesi, bunun gibi bütün sorunları ele alacağız arkadaşlar. Bisikletlerde gördüğünüz gibi mekanik disk fren kullanılıyor genelde. Çünkü fiyat olarak biraz daha uygun. Hidrolik disk frenler de var ancak e, uygun diye bunlar tercih ediliyor. Mekanik disk frenler. O yüzden bunlarla ilgili genel olarak göstereceğiz. Bakalım, arka fren de mekanik disk fren. Biliyorsunuz. Burada normal bir bisiklet var. Burada da normal elektrikli bisiklet olmayan normal bir bisiklette de yine mekanik fren kullanılıyor. Bu mekanik disk frenlerdeki sorunlar nelerdir? Şimdi bunları ayrıntısıyla e, arkadaşımıza soracağız ve cevaplarımızı alacağız arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyin ve frenlerle ilgili tüm bilgileri e, bulun arkadaşlar. Şimdi bakıma geçelim. Şimdi videonun bu kısmında İsmail arkadaşımız bisikletimizin mekanik disk frenini ayrıntılarıyla anlatacak bize ve e, bakımını yapacak. Ayrıca dediğim gibi sorunlarından e, söz edeceğiz. Ben soracağım, kendisi cevap verecek. Öncelikle bir iki kelime söylemesini istiyoruz. Mekanik disk frenlerle ilgili İsmail neler söylersin?
Abi hoş geldin. Ee, mekanik disk frenler genelde e, diskin yamulmasıyla veya tellerin özelliğini yitirmesiyle e, çalışma prensibini kaybediyor. Zamanla disk sürtüyor ya da halatlar düzgün çalışmıyor. Bu da ses yapmasına sebep oluyor. Bu ses de insanları rahatsız ediyor. Frenler de bu zaman içerisinde iyi çalışmıyor, iyi tutmuyor. Bunun düzeltmesi de e, diskin şu anahtar yardımıyla düzeltilmesi, tellerin değiştirilmesi, gerekirse balataların da değiştirilmesi gerekiyor. Böylelikle ses de gidiyor. E, frenin çalışması da düzeliyor.
Evet, yani mekanik disk freni kullanırken bir tel önemli, iki e, mekanik frenin içindeki balatalar önemli.
Balatalar önemli. Diskin düzgünlüğü önemli. Sağa sola yalpalamaması, sağa sola kaliperin içeriden ne sağa ne de sola çarpmaması lazım.
Evet, buradaki diskin arkadaşlar.
Dönerken içeride, şu aradan gösterirsen abi, şuradan daha iyi görünür içeriden.
Evet.
Şu diskin mesela iki balatanın ortasında durduğunu görüyoruz.
Evet.
O disk dönerken ne sağdakine ne soldakine sürtmesi lazım.
Evet.
Sürterse daha önce herkesin, çoğu kişinin yaşadığı o sürtme seslerini duyarlar. Bu da hem jantın dönmesini etkiliyor, daha zor dönüyor.
Evet.
Hem de frenin iyi çalışmamasına neden oluyor.
Ayrıca balatanın da daha hızlı erimesine, daha çabuk yıpranmasına neden oluyor.
Doğru. Bunu ayrıntılı olarak ben tekrardan söylemek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar disk bazen yamulduğu için veya kalipere sürttüğü için, ayarı doğru yapılmadığı için buraya balatalara sürtüyor. Balatalara sürdüğü zaman, sürttüğü zaman ne oluyor? Hem gidişinizi engelliyor. Yani bu bisiklet giderken sizi zorluyor. Yani frene basmış gibi belli bir seviyede sizin hızınızı düşürüyor. Ayrıca buradaki kaliperin içindeki balatalar, kaliperin içindeki balatalar arkadaşlar e, zamanla daha çabuk eriyor ve bozulma olasılığı da artıyor. O yüzden bunun bakımlarını e, sürttüğü zamanlar yapmanız lazım. Hatta belli aralıklarla bakımını yapıp e, bir sorun çıktığı zaman hemen göstermeniz lazım. Şimdi bunu bir kaldıralım, bir çevirelim. Buradaki sesi de gösterelim.
Evet.
Şimdi bu bisikleti de ben uzun süredir kullanıyorum. İlk defa ses gelmeye başladı. Bakın çeviriyorum.
O arada diskin sürtüşünü gösterebilirsin abi. Sağ tarafa disk değiyor.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar hafif e, sağ tarafa değiyor. Şimdi biz bunu düzelteceğiz. Gırç gırç ses geliyor. Burada biz e, sesi duyuyoruz. Yani gırç gırç ses geldiği için bunun düzeltmesini yapacağız arkadaşlar. Arka tarafta herhangi bir problemimiz yok. Hem telimizin ayarı buradan e, alyan yerinden ayar yapılabiliyor. Aynı şekilde kaliperin ayarı da buradan yapılıyor ve e, mekanikte herhangi bir sorunumuz yok arka tarafta. Ancak ön tarafta ses çıkıyor. Şimdi bunu e, İsmail yapacak. Biz de nasıl yapıldığını bir göreceğiz beraber. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an disk kısmını bu aparatla e, yamulan yerlerini bir şekilde düzeltiyor ve e, sürtmesini, balatalara sürtmesini engelliyor. Bu şekilde balataların ömrü uzuyor ve giderken de e, hızımız azalmıyor. Bizi de zorlamıyor. Bu şekilde ömrü daha uzun olmuş olacak yani.
Şu an dikkat edersen abi.
Evet.
Mesela düzelttiğim kısımların çoğu yeri sürtmüyor.
Doğru.
İstersen videoyu al, görsün arkadaşlar.
Evet, bir daha bir daha kaldır çevirelim.
Herhangi bir sürtme yok.
Az önce sürtüyordu. Şu an e, sürtme yok. Ses de gitti. Yani diskin hafif bir yamulması bile, hafif bir yamulması bile bizi zorlaya, zorlar arkadaşlar. Ayrıca ses yapar. Gırç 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 diye bir ses çıkartıyor. Ve giderken bu sizi acayip rahatsız ediyor. Hem de zararlı. Bunun çok ufak bir bakımını yaparak, e, yamukluğu düzelterek bu sorunu ortadan kaldırıyorsunuz. Bir de ben bir şey daha söylemek istiyorum. E, bu mekanik disk frendeki sorunlar en büyük şeyi de frene bastığımız zaman hareket halindeyken gırç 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 diye yine ses çıkartıyor. Aynı şekilde böyle sürtme sesi gibi.
Sesler genelde yani ben buraya gelen arkadaşlarda da görüyorum.
Yağ sürenler oluyor. V D kırk sürenler oluyor. Balata temizliği diye farklı spreyler kullananlar oluyor. Hani bunların hiçbirini kullanmamaları lazım. Çünkü balatalar keçe malzemeden yapılıyor.
Evet.
Yani sıvı bir şey geldi mi onu direkt içerisine alıyor. Bu sefer balata sertleşiyor. Bu zamanla da sertleşebilir. altı aylık bir ömrü var zaten balataların genelde. Mevsimsel de bu uzana, uzayabilir, kısalabilir.
Evet.
Hani ellerinden geldiğince sadece temizliğini yaparlarsa hiçbir kimyasal bir şey kullanmadan daha iyi olur.
Evet.
Onun dışında genel bakımlarını yapmaları iyi olur. Tellerini zamanla değiştirsinler. Hani en fazla altı ayda bir teller falan değiştirilirse, iç dış halatlar, balatalar değiştirilirse dört dörtlük kullanırlar.
Evet. Aynen arkadaşlar. Sonuçta bu da kullandığımız elektronik bir e, alet. Bu da bakıma ihtiyaç duyuyor ve bazen de değişiklik yapmaya ihtiyaç duyuyor. Aynı arabaların nasıl balatalarını değiştiriyorsanız bunun da balatalarını ve e, eğer arıza yapmışsa bu tellerini, fren tellerini bir şekilde yaptırmanız gerekiyor. Bu da gayet normal. İsmail'in de söylemiş olduğu gibi buna kesinlikle V D kırk falan sıkmıyoruz. Yağ sıkmıyoruz. Doğru mu?
Disk, disklere kesinlikle yağ, sprey veya hani bu mutfak temizleme spreyleri, onların hiçbirini sıkmayın. Normal, aynen.
Onları sıktığınız zaman çok ses çıkar arkadaşlar.
Normal suyla temizleyebilirler ama suyla temizledikten sonra da bisikletin e, yıkanan kısımlarını kurulamaları lazım, silmeleri lazım.
Hı hı. Evet.
Hiçbir şekilde sıvı bırakmamaları, toz toprak hani kirli bir şekilde bırakmamaları lazım.
Yani bu çözüm olsa da çok kısa bir çözüm olur.
Kesinlikle.
Sonradan daha şey, yüksek şekilde ses çıkar ve rahatsız eder.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Herhangi bir yağ falan V D kırk gibi şeylere disk freninize sıkmıyorsunuz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bazı arkadaşlar çünkü e, disk frene V D kırk sıkın düzelir diyorlar. Hani bir gün iki gün geçer. Ondan sonra daha çok şiddetli bir şekilde artar ve arıza yapabilir. Disk frenlerin bu şekilde. Başka bu mekanik disk frenlerle ilgili e, söylemek istediğimiz bir şey var mı?
Şu an için bütün problemleri ve çözümlerini anlattık abi. Hani benim söyleyeceğim bu kadar.
Evet.
Sizin sormak istediğiniz başka bir şey varsa yardımcı olurum.
Evet arkadaşlar, sizlere mekanik disk frenin sorunlarını nasıl çözebileceğimizi e, ayrıntılarıyla anlatmaya çalıştık. Dediğimiz gibi bakım zamanı geldiğinde bakımınızı yaptırın. Eğer hareket halindeyken gırç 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 diye ses geliyorsa mutlaka diskin yamukluğu falan vardır ya da ayarı yapılmamıştır. Bunu götürüp ayarını yaptırın ki giderken sizi zorlamasın. Ayrıca bir şeyden daha bahsetmek istiyorum burada. Ee, özellikle bunu çok soruyorlar bana. Mekanik disk fren, e, hidrolik disk frene çevirelim mi? Hidrolik disk frene çevrilir mi? Doğru arkadaşlar, bütün e, mekanik disk frenler hidrolik disk frene çevrilir. Bunu alınır. Bunun fiyatları sekiz yüz T L ile iki bin T L arasında değişiyor kalitesine göre e, hidrolik disk frenler. Ama e, hidrolik disk fren yapmak biraz dediğim gibi bu yüzden maliyetli. Aparatlar değiştirerek e, teli, fren kolu ve e, Ve kaliperler e, değiştirilerek hidrolik disk frene çevriliyor arkadaşlar. Bütün bisikletler için uygun mu İsmail?
Uygun abi. Çoğu bisiklet. Yani şu ana kadar uyumsuz olan bisiklet görmedim ben. Hani var tabii, uymayan bisikletler de var. Ama onlar da aparatlar kullanılarak uydurulabiliyor.
İstisna ama. Evet. Yani arkadaşlar yani bu soru sorunuzun cevabı olsun. Bütün hemen hemen yüzde doksan beş, yüzde doksan sekiz bisikletlerin hepsine hidrolik disk fren uydurulabilir. Ancak dediğim gibi maliyetli e, yapılabilir. İsterseniz hidrolik disk frene geçerek e, daha kaliteli bir şekilde kullanabilirsiniz bu bisikletleri. E, biraz fiyat artıyor sadece. Sorun bu. Onun dışında e, gayet güzel olur hidrolik disk fren. Ama mekanik disk frende bakımlarını yaparak e, güzel bir şekilde kullanırsınız. Ben üç bin kilometredir mekanik disk frenle kullanıyorum. İlk defa zaten yaptı. Yaptığı zamanlarda da bu şekilde arızayı e, giderirsiniz. Başka da bir e, sorun olmaz. Sorular kısmında arkadaşlar, açıklamalar kısmında eğer merak ettiğiniz bir şey olursa bana sorun. Ben buradan size cevaplarım. E, her türlü mekanik disk frenle ilgili sorulara, bisikletle ilgili de olabilir. Diğer videolarımda olduğu gibi e, cevap vermeye çalışırım iyi niyetli olarak. Siz de bilgi sahibi olursunuz. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Eğer Mersin'deyseniz de Kadro Bisiklet'e gelerek e, burada bisikletinizin bakımlarınızı yapabiliriz. Yaptırabiliriz arkadaşımıza. E, bisikletiniz sağlam bir şekilde teslim edilir. Bunun da bilgisini verim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Şimdi arkadaşlar e, mekanik disk frenin olup olmadığını kontrol edeceğiz. Normalde giderken gırç gırç ses geliyordu. Bir denemesini yapalım. Şu an herhangi bir ses yok arkadaşlar. Normalde gırç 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 ediyordu giderken ve beni biraz zorluyordu açıkçası. Çünkü e, fren yapmıyorum ama balatalar e, diske çarpıyordu. E, diske çarparken de normaldir. Ses çıkar ve e, gücü keser. O yüzden de sorun olur. Bataryayı da çabuk bitirir. O şekilde kullanıldığınız zaman. Ve sizi zorlar. Bataryayı çabuk bitirir. Balataları öldürür. E, disk frenden ses gelir ve sizi rahatsız eder. Şu an herhangi bir sorun görünmüyor. Ayrıca şu an mesela sadece bastığım zaman e, ses geliyor. Bir daha denemesini yapalım. Bakın. Bu normal mekanik disk frenlerin zaten arkadaşlar e, çözümü yok bunda. Bastığım zaman frene ses geliyor gırç gırç. O normaldir. Tüm mekanik disk frenler böyle. Bundan rahatsız olanlar bir daha deneyelim. Bir saniye. Bakın yaklaştım. Basıyorum. Şimdi gırç sesi geldi. Bundan rahatsız olanlar arkadaşlar az önce de bahsetmiş olduğumuz gibi hidrolik disk frene çevirerek, mekanik disk freni hidrolik disk frene çevirerek sorunu kökten çözebilir. Ancak mekanik disk frende sadece frenlere bastığınız zaman bu şekilde ses çıkartırsa bence çok fazla bir sorun yok. Siz de çok sorun etmeyin. Umarım video yararlı olmuştur arkadaşlar. Videomu izledikten sonra beğenip abone olursanız kanalıma destek verirsiniz. Tekrardan teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.